Evet, Dark Passage Supermassive. Dark Passage. Oo, izlemedim ben bunu. Draft'a bir bakalım şöyle arkadaşlar.
Aynen öyle.
Ah bak, herkes Wukong oynamaya başladı. İki haftadır ne diyorum size? Wukong, Wukong, Wukong. Uha! Maymun diyorum, çok güçlü diyorum.
Bunu yapabilen. Ornn ultisi belki.
Gerçekten çok güzel oynamıştı.
Maymunu alan kazanıyor ya.
Müthiş roketeller kullanmıştı.
Evet, Orianna banı gelmiş Azir alıp.
Yakaladığını ya tuttuğunu çekiyordu Zaten aslında
Azir alıp Orianna banlamak çok komik abi, yapmayın artık şunu ya.
istediğimi hedef.
Jayce banı gelmiş. Neden bilmiyorum. Wukong'u jungle'a yollayacağını düşünmesi bence biraz komik Galatasaray'ın. Pardon, Dark Passage'ın. Çünkü Supermassive'in jungle'ını biliyorsunuz. Öyle bir oyuncu değil. Wukong oynamaz. <laughs> Bu Jayce banı biraz komik olmuş. Ben sevmedim. Onun yerine daha iyi bir mid lane banlayabilirlerdi.
Gerekiyor. Nidalee'ye göre oynamanız gerekiyor sizin.
Ama bu sefer var elde parçalar.
T F banlanabilirdi mesela.
Birincisi e, e, hala T F oynanabilir orta koridorda.
Galio banlanabilir. Galio'ya gerek yok gerçi.
İkincisi alt koridorda Varus Thresh.
Azir Galio'yu dövebilir. Nidalee'ye karşı Nocturne. Herhalde bunu Kireas denemiş, beğenmiş. Memnun kalmış ki alıyor. Yani yoksa Nidalee, Nidalee'yi göre göre Nocturne almak bence troll. Neden troll? Çünkü Nidalee içinden geçiyor abi. O kadar hızlı farm dönüyor ki yetişemiyor Nocturne ona. Belki altıda daha fazla iş yapıyor olabilir Nocturne ama dediğim gibi çok da iyi değil bence. Başka ne pick alabilirdi jungle'a? Chat. Ne var jungle'da iyi farm dönen? Nocturne Nidalee oranla yavaş. Olaf banlı. Görmüyorsunuz siz. Bence Mundo çekmeli abi. Mundo. Gerçi Varus var ama Mundo tarzı bir şey böyle.
Diyelim buna. Bu arada Varus'un e, direkt vuruş Varus'u e, otomatik, bunu söylemekte, vurgulamakta fayda var.
Mundo da hızlıdır. Evet, bakalım rünlere. Blitz'te okey. A D Varus, Attack Speed Varus oynanıyor.
İlk hamleyi yapan avantajı kazanır. İlk hamleyi yapabilmek için de haritada üstünlük ve görüşü almanız gerekiyor.
Okey, rünlerde her şey yolunda.
Bunun için de maç içerisinde doğru hamleleri yapmak lazım. Oo.
Karşı ormana giriyor Kakao ile Armut.
Hayda.
Kireas oradaki
Çok sıkıntı. Çok sıkıntı.
patlangıcı patlattı.
Olay çıkacak.
Evet, burada olay çıkacak, farkındalar çünkü orada olduğunun.
Abo. Bir de var ya Blue'yu kaptırırsa çok sıkıntı ya.
Bu bilgi vardı rakibe. Kakao ve Armut geliyorlar şimdi, Kireas'ı yakaladılar. Burada mızrak kaçtı. Kireas sıçratmak zorunda kalabilir ve çarpı atan taraf Kakao oluyor. Kireas kendi çarpını harcamasına rağmen burada otuz dokuz canda kalmıştı mavi güçlendirme.
Bu çok sıkıntı işte.
Ve başarılı olan taraf bu noktada Papara Supermassive.
Abi Nocturne'le öyle de Counter Jungle deyince sıçıyorsunuz.
Çok önemli.
Bildiğiniz net sıçıyorsunuz.
Bundan sonra Kireas hiçbir şekilde güvende değil. Bitiremedi Saez. Ortada Bollu hemen koridora ittirdi hızlı bir şekilde.
Bunu düşünüp ward atmaları lazımdı ya.
Ve tabii bunun da ekmeğini nasıl yiyecekler?
Baksanıza Nocturne'e şimdi oyun oynatmayacaklar.
Hemen aşağıya gidecekler. Totemi koyacaklar. Bundan sonra Kireas hiçbir şekilde güvende değilsin ama takım arkadaşlarım güvende.
Zaten Supermassive'in böyle oynaması lazım ya.
Neden? Çünkü seni gittiğin her yerde elimize koymuş gibi bulacağız. Supermassive'in ver-, verdiği mesaj bu. Daha önce Bollu yapmıştı.
Maç harbi G G.
Çok benzer.
Nocturne ne yapacak acaba?
İkinci seviyede geri dönmüş.
Buffsız League of Legends oynayacak adam.
İşte
Ve çok yapılıyor güçlendirmesine.
ve Yampiri üstünlüğü
Neyse ki Red'i duruyor. Red'e bakacak mı acaba?
Snowflower'da tutuştur var.
Red'e bakmıyor.
Absolute hasar ver.
olabilir.
Abot'tan olmuş.
Burada D P tarafının bir önceliği var.
İzleyelim. Ya, ya böyle hook'lara ben gıcık oluyorum ya valla.
Oo, da D P tarafının bir önceliği var.
O çok iyi ölüm cezası bu arada
Oo.
Ya resmen bu hooklar hero'lara öncelik
Absolute'dan ama Leonie'yi
Hadi bakalım.
tanıyor.
çekti Snowflower'da.
Başka bir şey değil.
Şimdi Zeitnot'tan yüksek bir hasar, bitkinlik geldi bu noktada. Leonie sıçra kullan.
Biraz az hasar çıktı ya Supermassive'den. Niye?
Diyelim.
Bu da bir ürkünç.
Ne oldu? Biz nereye geldik?
Juzu'nun kuleden hasar. Bu nasıl iki?
Sanki daha çok hasar çıkması lazımdı ya şeyden. Horus'tan. Bir bakayım.
Hadi bakalım.
Ama Leonie'yi çekti Snowflower'da.
Şurayı bir izleyemedim.
İyi ölüm cezası bu arada
Oo.
Çok acayip bir hook. Son anda
Absolute'dan ama Leonie'yi çekti
Hadi bakalım.
Supermassive de üç level olmuş.
Snowflower'da.
O yüzden trade'i kazanmışlar.
Şimdi Zeitnot'tan yüksek bir hasar, bitkinlik geldi bu noktada. Leonie sıçra kullanmak zorunda kalıyor.
Son anda.
Zeitnot'un üzerinde tutuştur var. Absolute hasar vermeye çalışıyor. Son bir vuruş gelir mi? Hayır, son anda sıçra attı. Zeitnot şimdi önde yakalan isim Absolute oldu.
Oo!
Ah!
Absolute'dan da sıçra, bu nasıl savaş? Bu nasıl ikiye iki? İnanılmaz bir ikiye iki izledik. Skor çıkmadı ama müthişti.
Aynen öyle, gerçekten muazzamdı. Ama şunu vurgulayalım hemen.
Nidalee'nin nerede olduğunu bilmediği için D P şu an tutuşuyor.
D P dört C W'sunu harcadı. Super ve
Kireas çok çok kötü durumda ya. Kakao Inmate'den sonra o kadar iyi oynamış ki.
bir de dizginsiz aldığı için aslında orada da üç tane C W yok.
Her yeri, her yeri düzgünce farmlayıp base atacak şimdi.
Onu ziyaret.
Nasıl bir item'la gelecek kim bilir.
Orada bir ninja baskın olur mu acaba diye bakıyorum.
Baksana bir buçuk yarısını bitirdi item'ın. Bota bir gank geliyor. Word değil ama. Base atıp hemen farm'a koşması lazım.
Zeitnot'un barındırı Snowflower'ın sıçrası duruyor hala ama açılmadılar.
Abi Nocturne'e gank atmayın ya.
Bir şeylerin farkında Zeitnot Snowflower ikilisi.
Bir de geri düşmüş. Hala gank deniyor.
Bu arada Kireas'ın da oraya gelme sebebi ben süre sarfında.
Nidalee'yi gördü D P.
Şimdi aldı ama bilgiyi.
Evet, Kakao.
beş level'a üç level'a. İnanılmaz büyük bir fark. Yani Nocturne bence yine iyi pick değil şeye karşı, Nidalee'ye karşı ama böyle geri düştüyse bir de hiç
Ejder'e mi gidecek acaba Kakao diye bakıyorum. Evet, şu an Ejder'e başladı yeni haritadan gördüğüm kadarıyla.
Evet tabii aşağı
toparlayabilecek bir hero değil. Bütün objektifler falan bildiğin snowball olacak bu oyun ya.
bile gitmemiş ya.
Supermassive gibi bir takıma karşı böyle geri düştüğünüzde arkadaşlar jungle'sız oynamayı
Toplamış. Bayağı havalı ama bunun yerini tutmaz ya.
Yok, Galio
beceremiyor yani. Çok da zor.
Abi.
Hiçbir takım oynayamaz.
yani ulti atınca
Kolay değil yani.
Boş ver.
Jungle'sız LoL oynamak.
Ve Kireas'a döndük. Tabii aradaki bu zaman
Bir de Supermassive gibi bir takıma karşı.
altıda oldu zaten.
hop.
Evet, değişik bir item gelmiş.
Yok onu. Aa, durdurdu. Sayes kendi bozdu bu arada.
Galio'dan.
Bozmasa muhtemelen dönmüştü.
Pushlamak için bence daha çok şey almalıydı.
Yani çok az bir süre vardı. Belki de hani gittiği çeşmede izletti ama
A P item. Gerçi yine bununla da pushlayabiliyor. Değil mi? Evet.
şimdi oradaki minyon dalgasını durdurmak zorunda.
Bir Q daha geldi mi? Bolulu. Bir anda altmış üç C S. Q.
Işınlanla geri gelecekti ama işte o istediği fırsatı yakalayamadı bu noktada.
altmış dört oldu bir anda.
Supermassive tarafında unutmayalım, iki tane dizginsiz avantaj olabilir.
Hala gank deniyor Nocturne. Bunu yapmamalı işte. Oyun boyu A F K farm yapmalı.
iki çarp, üç çarp diye rotasyona sokabilirler o dizginsizleri ve yani ilerleyen dakikalarda çok büyük bir avantaj demek bu.
altıya kadar. Ashe niye alınıyor ben de bilmiyorum ya. Başarılı olan görmedim daha Ashe'le. Onun yerine Varus oynamak çok daha kaliteli bizim ligimizde.
Ve aşağıda da sürekli bir baskı
Burada kayıp onu ittirmen lazım ama manası yok.
kurmuş durumdalar. Yani takım arkadaşları rakibini koruduğu için birazcık vakit kazandırdı.
Bakalım Nocturne altı olunca bir şeyler yapamazlarsa bu oyun bitti demektir. altı olunca bir şeyler yaparlarsa ama <clears throat> değişir.
Orada evet, Kireas, Kireas altı oldu mu? Sonunda oldu.
Evet.
İnanılmaz önde Nidalee ya. Şu an herkesten çok farm yapacak.
Bir dakika kendileri
Tam Kakao'nun istediği oyun dönüyor zaten ya. Onun dışında çok bir iş yapamıyor.
kamp yok.
Takım savaşları
Bakalım bu maçta e, bu komp yani o koordinasyon yine olmazsa canları yine belli bir noktadan sonra.
Tam kakaoluk oyun olmuş bu. Very very unlucky. Hiçbir yerde üstünlük sağlayamadık, sağlayamadılar abi.
Çünkü yani D P'nin kompozisyonu asla oyundan düşecek bir kompozisyon değil.
Sağlayıp da zaten bunu jungle'da da bir şey çeviremedikleri için D P'nin oyunu bitmiş early'de.
Eşte
Çok zor.
ve maçın çehresi, gidişatı bir anda değişebilir.
Kaya ve
Buradan çevirmek harbi çok zor.
Ama işte yirminci dakika yani nispeten
<clears throat> Sesim gidiyor.
diyecekler Saez'i yakaladı.
Aha.
bulut olduğu için
Şimdi botun S S olduğunu biliyor Saez. Bakalım nasıl oynuyor.
bulut olduğu için çok da üzülmemişlerdi diye düşünüyorum.
Snowflower Ghost basıyor.
Yalnız Snowflower şimdi ortaya geliyor.
Geride oynuyor.
Sıçrası da var Snowflower'ın. Burada Saez'i yakalamak isteyecekler.
Flash yok, trollemiş.
Saez'i yakaladı Snowflower ve bol durduk yere ilk kan geldi.
<clears throat> Saez troll.
İkinci kan burada.
Ama şöyle bir durum var arkadaşlar. Mesela burada
Yalnız Snowflower şimdi ortaya geliyor. Sıçrası
burada niye direkt flash basmıyor? Ulan Galio acaba tehdit mi ediyor? Boş boş diyordur. Yani ya da ya refleksi yetmedi. Öbür ihtimal de arkadaşlar burada yani şeyi düşünmesi lazım. Kimse trade'e girmez burada. Galio olan herhangi bir kimse boş yere trade'e girmez abi. Çok riskli ve gereksiz. Çünkü zaten lane'i ittirmişsin. Burada adama vursan ne değişecek? Bir şey değişmeyecek. Çok da mesafe var arada. Ama ona rağmen Saez bunu fark edemiyorsa biraz hata.
da var Snowflower.
Flash'ı basmalı orada.
Yönenin işini bir gerçekten hızlı geldi bu noktada.
Oha, ne oluyor?
Hani bir anda Bolulu'dan da yüksek hasar skor burada Snowflower'ın pasifine kalıyor.
Evet, Kakao canı sıkılmış. Şöyle bir geziyor haritada. Bunu Dark Passage'in sıfır infosu var. Kakao hakkında duvarların içinden insan olarak geçebilen bir hero. Kakao'nun konumunu bilmeden face check atıyor Absolute. Onu da cezalandırıyorlar.
İlk kan gerçekten hızlı geldi bu noktada. Hani bir anda durduk yere ilk kan geldi. İkinci kan da gelecek mi acaba?
İnanılmaz damage çıkıyor bu arada. Ne kadar önde olduğunu siz düşünün.
Absolute çok kötü yakalandı. Sıçraya atıyor, Kakao yetmedi. Güzel ulti geldi yönden ama arkaya Snowflower
Oo,
Galio'dan süper ulti.
geliyor. Bir de ulti Bollu'dan.
daha da kötü oldu.
Bolulu yakaladı onu bir de.
Bollu bu noktada Absolute'u da yönden ama arkaya Snowflower geliyor.
Oh. Flash'a gerek var mıydı lan?
Oo, daha da kötü oldu.
Bir de ulti Bollu'dan. Bollu bu noktada Absolute'u da aldı.
Var, flash'a gerek var.
Arkada Rio'nun işini bitirirken takım arkadaşları.
Galiba. Emin olamadım.
Onu koridorda kullanmayacaksın. Bollu koridoru böyle darmadağın eden, ezen bir oyuncu hiçbir zaman olmadı.
Evet. Kar topu etkisi devam ediyor. Hiçbir şekilde cevap veremiyor.
bin beş yüz civarında bir altın farkı var.
Nocturne oyun dışı. Nidalee bir item önde. O iki, iki buçuk K gold önde Nidalee.
Daha da önemlisi seviye farkları var. Gerçi Armut'un aynı şey söylemeyeceğim.
<clears throat> Oyundaki en çok farm yapacak utanmasa neredeyse ormanda.
Diğer taraflarda gözüken nişancılar arasında ve ormancılar arasında onun da bir altın değeri var sonuçta.
Wukong geri düşmüş ama önemli değil. Teamfight'ta bütün işi yapacaktır Wukong yine.
Snowflower geliyor bir kere daha. Şimdi Saez'in hareketini bekledi ama Saez'in
Snowflower
Hocam VAR'a gidebilir miyiz?
Saez biraz fazla soğukkanlı değil
Tutmuştu.
<laughs>
miydin ya?
<laughs> Gördüm.
Saez'in bir adım gerisine gitti o. Şimdi ulti geliyor Zeitnot'tan sıçrası.
Snow'un orada E vurması lazım bu arada.
Flower geliyor bir kere daha. Şimdi Saez'in hareketini bekledi ama Saez'in
E, gidip E vursa gerçi kule altına
Hocam VAR'a gidebilir miyiz? Tutmuştu.
<laughs> Saez'in bir adım gerisine gitti o.
ittirebilir diyeceğim de ultisi yokmuş.
Şimdi ulti geliyor Zeitnot'tan sıçrası yok Rioni'nin.
Burada müthiş bir setup. Arkaya ward'u kim attı bakalım.
Pozisyonda onun kaçışı yok ama arkadaşı zor durumda.
Göremiyoruz kimin attığını.
Oyunu yapan kendisiydi bu arada ilk başta.
Ha, Blitzcrank ya da Varus. Varus oraya ward bırakıyor galiba.
Orta koridorda o belki
Evet, Varus oraya ward bırakıyor. Güzel bir gank setuplamış Zeitnot. Bir daha kesiyorlar botu.
ben.
İnanılmaz bir snowball.
Çok güzel bir oyun.
Çok ezmişler.
Çıkıyor.
Değil mi? Sürekli böyle bir ekstra.
Jungle geri düşündü. Bu seviyede arkadaşlar League of Legends oynamak dediğim gibi harbiden zor.
Evet, sağdan soldan zıplıyor falan, bir uçuyor, bir şeyler kaçıyor.
Bir de kadar içerisinde.
Nocturne'un bence full farm yapıp gank denemeden oyuna asılması lazımdı ama bir dakika falan gereksiz kaybetti. Image sonrası direkt bitti, evet.
Stun
Oldu. Şu an ultiyi izlemedik.
Ama yani böyle takımlar da yine comeback yapabilmeli bence.
olacaktır.
Varus varken
Varus'un da Varus'un da ultisi çok hızlı gelen bir şampiyon. Daha da hızlı gelecek ultisi.
yani ruhtan çok büyük bir avantaj elde edemeyebilirler. Belki Nidalee burada en mutlu olacak. Belki Wukong'la beraber ama yükler çok değerli olacak.
Arkadan bu arada Juicy geldi şimdi. Juicy orada üç kişinin arasında takım arkadaşları hemen yardım ediyor Juicy'ye. Bu arada Kireas'ı yakalayan bir Juicy Kireas. Pardon, Kireas diyorum.
Çok güzel fight, helal olsun.
Kakao yakalayan bir Kireas Juicy ikilisi.
Gerideyken böyle fightlar almak zordur.
Orada skoru almayı başardılar ve Kakao'yu düşürdüler. Bu da D P'nin ilk skoru oluyor. Acaba tekrardan alamete gidecekler mi diye düşünüyorum ama pek gidecek gibi durmuyorlar. Snowflower evinden aldı.
Oo.
Evinden aldı resmen Kireas'ı.
Blitz ile show yapıyor Snowflower. Chris artık evinden aldı şakasını yapmasın ya.
Ama Kireas da bir skor aldı.
Şaka da değil ama anladınız yani.
Şimdi oraların sahibi gibi dolaşmaya başlayınca Snowflower ona
Çok güzel bir hook diyebilir artık.
Şampiyonları fena cezalandıracak bir kompozisyon var.
yani Wukong zaten tek böyle orta koridor oldu da yukarı kule ve orta kulede bayağı yarıdan az cana sahip şu an.
Ne oldu? Herald aldılar. Başka bir şey yok. Herald'ı mid'e kullanıyor. İnanılmaz bir kartopu etkisi. Kazanan bir lane olmadığı için ağır şekilde Dark Passage'ın hiçbir şekilde jungle'ı gerideyken cevap veremedi.
Tabii bir dakika sonra çıkacak olan D P için çok zor olacak.
Ulan dur, mikrofona bak.
Ayrıyetten ne?
Dördüncü Drake'e kadar bakalım ne olacak.
Olmadı ki.
Blitzcrank hook atmazsa birine bir aksiyon dönmez.
Ve
Evet, bu kuleyi de savunamıyorsa zaten rahat bir şekilde D P'nin oyunu bitmiş demektir.
böyle bir altı bayağı engelli. E, arada iki kere
Maalesef yapacak bir şey yok. Bir dahakine ward atarlar herhalde artık.
dürten ve dolaylı yoldan korunabilir bu şampiyon.
Şu Drake gelsin de orada oyun belli olacak şimdi. Bir Supermassive izleyelim Drake'ten önce ne yapıyor?
Adam var, hem Nidalee'si var, hem Galio'su var.
Drake'e kırk saniye varken herkes base'ini basıyor.
Gerekirse ve etrafında e, sağlam de kontrolü zinciri var.
Güzel ama bence biraz geç.
O yüzden o otomatik saldırı yapabilir.
Her şeyi yenileyip gelecekler.
Evet, Thresh olmaması, Tahm Kench'in olmaması bir tık sıkıntı.
Ward'lar, ne bileyim itemlar, yeni itemlar falan filan.
Ama dolaylı yoldan korunabilir bu şampiyon.
Şimdi D P şu an temizliyor ama D P, e, Supermassive base attığı için avantajlı olacak.
Bir de şöyle bir nokta var Johnny. Bu maçta zaten dürtme Varus'u değil düz vuruş Varus'u oynanmalı.
Yeni kontrol totemleri.
Çünkü o hasara ihtiyacı var.
Zhonya. Her şeyi alıp geldi şu an Supermassive.
Yani birilerinin vurması gerekiyor.
O yüzden burada çok büyük üstünlük sağlayacaklar.
Sadece dürterek yapamazlar.
Eğer ki biri önden mallık yapıp hook yiyip ölmezse.
Sup'un belki de bugüne kadar yaptığı hata buydu. Mesela dürtme kompozisyonu kurdukları zaman bir sigortaları yoktu ama bu sefer yapmışlar o sigortayı.
Sanmıyorum ama öyle bir şey yapacaklarını. Aynen. Aynen bak demiştim.
Snowflower'dan bir deneme tutmadı. Arkadan ok geldi.
Snow blokluyor.
Şimdi Zeitnot orada arındırını kullanıyor.
Bravo Snow.
Yalnız içeri iyi girdi burada Dark Passage oyuncuları.
Yine güzel fight D P için. Bir daha izleyelim.
Arkadan ok geldi. Şimdi Zeitnot orada arındırını kullanıyor.
Güzel girdi Camille falan ama Zeitnot'ta Zhonya var.
Yalnız içeri iyi girdi burada Dark Passage oyuncuları fakat Juzu anında eridi.
Çok güzel Zhonya.
Kireas da çok önde kaldı.
Azir vuruyor.
Ultiyle girmişti.
Bayağı vuruyor.
Onu öldüren isim de Zeitnot oluyor. Absolute çok az canla kaçıyor burada. Saez içeri giriyor.
Çok güzel girdi Azir.
Şimdi iki skor birden alabilir orada.
Sayez ikinciyi alabilecek mi? Son bir vuruşa ihtiyacı var.
Güzel kovalamaya çalışmışlar ama derin.
Hayır.
O kadar derin girmelerine gerek yok.
Kireas da çok önde kaldı. Ultiyle girmişti. Onu öldüren isim de zeitnot oluyor.
Troll olmuş.
Absolute çok az canla kaçıyor burada. Saez ilk bire giriyor.
Varus kesip çıkmaları lazım.
Şimdi iki skor birden alabilir orada.
Niye Nidalee için flash atarsın ki?
Saez ikinciyi alabilecek mi? Son bir vuruşa ihtiyacı var. Hayır dedi Kakao, burada izin vermedi Saez'e.
Ya belki çıksalar yine direkt gidecekti ama.
Ve Saez'e yardım etmeye çalışan Rioni de düşüyor arada.
Evet. G G. Devamına bakmaya gerek yok.
Hayatta kalan
Buradan comeback imkansız arkadaşlar. Yani müthiş bir kompozisyon olması lazım onun için. Burada. Maalesef öyle bir şey yok ki. Yani fed olan biri de yok.
Wukong'un
Ashe gereksiz zorlamış. Varus da gereksiz zorlamış orada.